Merhaba arkadaşlar, ben Beyzanur Çaylak. Bugünkü konumuz cebirsel ifadeler. Cebirsel ifadelerini 6. sınıf cebirsel ifadeler konusunu işleyeceğim. Bunlardan kazanımlarımıza öncelikle bir bakalım. Birincisi, sözel olarak verilen bir durumu uygun cebirsel ifade ve verilen bir cebirsel ifadeye uygun sözel bir durum yazar. İkincisi, cebirsel ifadenin değerini değişkenin alacağı farklı doğal sayı değerleri için hesaplar. Ve üçüncü kazanımımız, basit cebirsel ifadelerin anlamını açıklar. Şimdi arkadaşlar bu konuda neleri öğreneceğiz? Bunlara bir bakalım. Öncelikle cebirsel ifade nedir? Tanımı, cebirsel ifadeyi biz nerelerde kullanırız? Bunları öğreneceğiz. Bunların alt başlıkları olarak katsayılar, terim, sabit terim, benzer terim, bunlar neler, nedir? Tanımları da dahil olmak üzere hepsini öğreneceğiz. Bakalım. Şimdilik size bir sorum var. Cebirsel ifade nedir? Hiçbir fikrimiz yok mu peki? Peki şöyle diyeyim, bir bilinmeyen X, Y, Z bunları gördün mü daha önce? Evet. Bunlar cebirsel ifadede bulunan terimlerimiz, bilinmeyenlerimiz, değişkenlerimiz olabilir mi? Tamam. O zaman cebirsel ifade hakkında küçük küçük bilgilerimiz var. Ama tam olarak tanımını bilmiyoruz. Devam edelim, tanımımıza bakalım. Cebirsel ifadeler matematikte en çok karşımıza çıkacak konulardan birisi. Öncelikle bunu söyleyeyim. Cebirsel ifadeler her konunun içerisinde geçebilir. Çünkü bir değişken olarak en çok zaten x değişkenini kullanırız ama A, B, C, Y, Z, T bir sürü değişkenlerimiz vardır, bilinmeyenlerimiz. Bunların hepsini her konuda özellikle de ilerleyen zamanlarda görmemiz mümkün. Bilinmeyen bir ifadenin ortaya çıkarılması şeklinde söylenebilir cebirsel ifadeler. Matematikte değişik harfler üzerinde dediğim gibi X, Y, Z, T bunlar bilinmeyen rakamlar olarak karşımıza çıkıyor. Daha sonra bunlarla beraber işlemler yapıyoruz ve bu işlem üzerinden bilinmeyen rakamları biz buluyoruz. Denklemlerle buluyoruz. İşte cebirsel ifadenin denklemleri dediğimizde bunlar çıkıyor. Bu ifadeler genelde cebirsel ifade olarak biliniyor. Farklı yöntemler üzerinde cebirsel ifade içerisinde bilinmeyeni nasıl bulduğunu beraber inceleyelim dedim.
Hadi bir bakalım. Cebirsel ifade neydi? Açıklayalım tanımımızda. Herhangi bir sayının değeri bilinmediği zamanlarda bu değerin yerine bir değişken ya da bilinmeyen yazılır. X, Y, A gibi demişim. T, Z bunu çoğaltabiliriz. Bunların hepsi bizim bilinmeyenlerimiz, bir değişkenimizdir. Bu konuda en az bir bilinmeyen bulunduğu gibi bulunduğu ve bir işlemin yer aldığı problemleri cebirsel ifade diyoruz biz. En az bir tane olması ile beraber birden fazla değişkenimiz de olabilir. Mesela x kare artı 2x y artı y kare artı 7 falan tarzında biliyorsunuz denklemlerimiz oluyor. Bu denklemlerdeki gibi bilinmeyenlerimiz ne? X var mesela, y var. Bunu yazayım daha iyi anlarsınız diye düşünüyorum. Şöyle bir bakalım. X kare artı y kare diyeyim mesela. Artı 2xy diyelim. Ne olsun? Artı 5 olsun, fark etmez. Böyle bir denklemimiz var bizim. Bundaki değişkenlerimize bakıyoruz. Bunların her biri bir değişken değil midir? Bunlara işte biz bilinmeyenlerimizin oluşturduğu denklemlere cebirsel ifade diyoruz. Anladık mı? O zaman devam edelim. Örneğimiz var mesela. Bir bakalım örneğe. Bir sayının iki katının 3 fazlası dediğimizde herhangi bir sayı var elimizde ve biz bu sayıyı bilmiyoruz. Bilmediğimiz için sayıya A diyelim mesela. Olur mu? Bu sayının neyi varmış? İki katı varmış. İki katı dediğimizde ne yaparız? Aynen öyle. 2A şeklinde yazabilirim değil mi? Devamını okuyalım. Bunun 3 fazlasıymış. Ne oluyor o zaman? Evet. 2A artı 3 şeklinde bizim cebirsel ifademiz oluşuyor. Bakalım öncelikle burada bilmediğimiz sayı bulunmaktadır. Biz A dedik, onlar X demiş. Yazmış, cebirsel ifademiz 2x artı 3 demiş. Biz ne yaptık? 2A artı 3 şeklinde yaptığımız gibi. Gördüğünüz gibi demişiz. İki katının 3 fazlası olarak yukarıdaki gibi bir cebirsel ifade yazılır. Ben ne yazdım? 2A artı 3 şeklinde. Bu cebirsel ifadeyi illa x kullanmak zorunda değilsiniz. Farklı dediğim gibi şeylerde, harflerde kullanabilirsiniz. Daha sonra bu cebirsel ifadeyi işlem üzerinden yaparak bilinmeyen ve değişkeni bulabiliriz. Bilinmeyen değişken olarak bizim neyimiz var? A'mız var. Bunu eşittir yapabiliriz. Eşittir mesela kaça eşitleyelim? 9'a eşitleyelim. Bu denklemi çözmemiz nasıl oluyor?
Bir fikrin var mı? Şöyle. Evet. 2a bunu burada bırakıyoruz. 3'ü diğer tarafa atıyoruz. Artı 3 diğer tarafa geçtiğinde eksi olarak geçiyor. Eksi 3 oluyor. O zaman 2a eşittir 6'ya diyoruz değil mi? 2a artı 6'ya eşitse A'yı biz buradan bulmaya çalışıyoruz. A'yı bulmak için her iki tarafı da 2'ye bölmemiz yeterli mi? O zaman ne çıkıyor? A buradan 3 çıkıyor değil mi? Dediğim gibi bak şimdi bilinmeyeni bulduk. Bir değişkeni bulduk. Bunlar eşittir yapılınca bu denklemi çözdüğümüzde bilinmeyenleri ve değişkeni bulma imkanımız çıkıyor. Burada bunu söylemiş. Devam edelim biz. Bir oyunumuz var. Şimdi oyunu açalım. Bakalım oyunumuza. Bir sayının 3 fazlasının 6 katı demiş. Herhangi bir sayı. X diyorum. X'in 3 fazlası dediğimizde x artı 3 şeklinde yazarız, öyle değil mi? 6 katı dediğimizde ise 6 ile çarparız. Hangisi? X artı 3 çarpı 6. Bu. Bunu da siz yapın. Bir sayının 4 fazlası demiş. Ne oluyor? X artı 4 oluyor. O da şu. Bakalım doğru mu? Evet, doğru. Şimdi ben bu oyunun linkini zaten size aşağıda ekleyeceğim. Siz bunun gibi soruları yapıp oyunu tamamlayabilirsiniz. Şimdi önemli ifadelerimiz var. Terim nedir? Katsayı nedir? Bunlar sizce neyi ifade ediyor? Bir fikriniz var mı? Evet, 3x bir terim. Peki 3x'teki katsayı nedir? X'in katsayısı 3. Bilinmeyenin yanındaki bizim katsayımızdır. Peki 3x artı 5 dediğimde buradaki katsayıları bulabilir misiniz?
3x artı 5 dediğimizdeki buradaki katsayıları bulabilir miyiz? 3 ve 5. Şimdi tanımlardan gidelim biraz da. Terim neymiş? Bir sayı ya da birden fazla bilinmeyenin çarpımına terim diyoruz dedik. Aynı buradaki örneğimizde de var. 3x dedik mesela. 3x'teki x bizim değişkenimizi ifade eder. Değişken ve bilinmeyen. Bilinmeyenin yanındaki şey katsayı. 3x'in tamamı ve artı 7'nin tamamı ise terimleri ifade eder. 3x artı 7 dediğimizde biz burada iki tane terim olduğunu görebiliyoruz. Öyle değil mi? Ayrı ayrı baktığımızda ise 3x'teki terime x'in değişken olduğunu, 3'ün ise x'in katsayısı olduğunu görüyoruz. O zaman katsayı neymiş? Değişken ya da bilinmeyen ile beraber çarpım durumundaki sayıya katsayı diyoruz. Anladık mı burayı? Gene aynı örneğe benzer bir örnek vermiş. 3x ifadesini ele alıyoruz ve 3x ifadesini zaten incelemiştik. X neydi? Bir değişken. 3 neydi? Katsayı. Yani 3x ifadesi ise bir terimdir. Öyle değil mi? Burada da belirtmiş. X bilinmeyen ya da değişkendir. 3 ise katsayıdır demiş. Geçiyorum bu örneğimizde. Zaten basit bir örnekti. Notumuza bakalım. Terimleri birbirinden ayırmak için toplama çıkarma işlemlerinin önündeki ifadeyi böleriz. Her parça bir terimdir demiş. Örnek veriyorum. 2x artı 4y artı 5. Buradaki terimler nedir? 2x artı 4y artı 5. Fark ettiyseniz buradaki terimlerde ben ayırma yaparken artı 4y artı 5'i, yani şuradaki artı ya da şurası eksi de olabilir. Eksi işaretlerinin önündeki ifadeleri bölerek ayırıyorum. Daha kolay terim bulmamızı sağlıyor. Geçelim. Örneğimize bakalım. Örnekteki mesela 4x artı 2y eksi 8 ifadesini inceleyelim. 4x artı 2y eksi 8 dediğimizde 4x artı 2y ve eksi 8 ayrı ayrı terimlerimiz değil mi?
Bunlardan ilki terimleri sorduğunda 4x diyeceğiz. İkincisi artı 2y diyeceğiz. Üçüncü olarak da eksi 8 diyeceğiz. Şimdi bakalım. Gördüğümüz gibi onlar da aynı yapmış bizim gibi. Eksi 8. Bu şekilde ayırdığımız zaman 4x, 2y ve 8 rakamlarımız karşımıza çıkıyor. Bu terimleri birbirinden ayırırken artı ve eksi işaretlerini göz önünde bulunduruyoruz. Asla unutmuyoruz. Çünkü burası eksi 2y de olabilirdi. Ben 2y'yi alamam. Eksi 2y'yi almak zorundayım. Ya da artı 2y şeklinde almak zorundayım. Bu bilinmeyen denklemler için gerçekten çok önemli. Bunu yapmadığınız müddetçe hataya düşme olasılığınız çok yüksek. Devam edelim. Bunu size bırakıyorum. 5x artı 2y eksi 7 ifadesini incelediğimizde bana terimleri söyler misiniz? Peki artı 2y değil mi? Bak dikkat ediyoruz. Ve eksi 7. 3 tane terimimiz bulunuyor. Geçelim. Bir oyunumuz var arkadaşlar. Oyunumuza şimdi bir bakalım. Bununla ilgili. Oyunumuza bakalım arkadaşlar. Ne sormuş bizden? 4x kare eksi 5x artı 8 cebirsel ifadede terim sayısı kaçtır? Kaç tane terimimiz var burada? Aynen öyle. 4x kare eksi 5x ve artı 8 bizim 3 tane terimimiz vardır. 4x kare eksi 5x artı 8'de sabit terim kaçtır? Sizce sabit terimi daha öğrenmedik ama belki buradaki sabit terimi görebilirsiniz. Aynen öyle. 8 çünkü sabit terim dediğimiz için artı 8 bizim sabit terimimiz oluyor. 4x kare eksi 5x artı 8 cebirsel ifadede katsayılar toplamı kaçtır demiş. Katsayılarımıza bakalım buradaki. Neler? Siz söyleyin, ben yazayım. 4, eksi 5, artı 8. Bunların toplamı kaç oluyor? 7.
Son sorumuza da geçelim. Eksi 9ab artı c kare ifadesinde kaç değişken vardır? Kaç tane değişkenimiz var? 2 tane mi diyorsunuz? Yazalım. 2 tane değilmiş değil mi? Neden 2 tane değil? Bir inceleyelim. Eksi 9 a b artı c kareydi değil mi? Şimdi değişken dedi. Bizim buradaki değişkenlerimiz neler? Evet, değişken bilinmeyendir. Burada 3 tane bilinmeyenimiz var. A, B ve C kare. Bunların hepsi bilinmeyen olduğu için 3 tane diyoruz. Anladık mı? Oyunumuz burada bitiyor. Dediğim gibi linkten ulaşabilirsiniz ve oynamaya devam edebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi sabit terime bakalım. Sabit terim sizce nedir? Ben size bir örnek vereyim. Onun üstünden bana söylerseniz daha belki size yardımcı olabilir. 2x artı 4 dediğimizdeki sabit terim hangisi olur sizce? 4 olur. Aynen öyle. Hiçbir şekilde değişkeni yok yanında. Değişkeni olmazsa, bilinmeyeni olmazsa ifademiz değişemez. Sabit kalır. Bu yüzden biz buna sabit terim deriz. Artı 4 bu ifadedeki sabit terimi ifade eder. Geçelim. Bir iki tane daha cebirsel ifadem var. 3x artı 5, 7 eksi 9, 7y eksi 9. 3x artı 5'i inceleyelim. 3x artı 5'teki sabit terim ne olur? Artı 5. Çünkü neden? Değişken yok yanında ve sabit olarak kalır. 7y eksi 9'daki sabit terimimiz ise eksi 9 olur. Öyle değil mi? Bunun yanında da aynı şekilde bir bilinmeyen ve değişkenimiz olmadığı için gördüğümüz gibi sabit terim 5, sabit terim eksi 9. Sabit terimler adından da anlaşılacağı üzere değişmezler. Ancak bilinmeyen ya da değişken olarak yazılmış bir kart üzerinden rakam değişebilir demiş. Geçiyoruz bunu da. Önemli bir notum var arkadaşlar. Gene aynı şekilde bir örnek veriyorum. Basit örneğimizi veriyorum. 2x artı 4. 2x artı 4 dediğimizde buradaki terimlere bakalım. 2x ve 4 benim terimlerim değil midir? Bunlar hem terim hem de ben size buradaki katsayıları söyleyin dediğimde neleri söylersiniz?
2 ve 4 deriz. Bu hem bir terim hem de sabit bir terim hem de bir katsayı değil midir 4 o zaman? O zaman sabit terimde bir katsayıdır. 5x kare eksi 7 cebirsel ifadesindeki katsayılar 5 ve eksi 7'dir. Öyle değil mi? Ama eksi 7 aynı şekilde bizim sabit terimimizi de ifade etmez mi? Anladık mı? Geçelim. Benzer terim. Şimdi benzer terim neyi ifade eder sizin için? Sizce ne anlama geliyor? Nedir benzer terim? Aynen öyle. Birbirine benzeyen iki terimden, 3 terim, 4 terim fark etmez. Bakalım mesela örnekte de vermiş. 2x, 6x, eksi 3x ve x. Bunlar birbirine benziyor mu sizce? Çünkü değişkenlerimiz aynı değil mi? 2x dediğimizde, 6x dediğimizde aslında değişkenlere bakarak da anlarız ve bunlarda da 2x ve 6x birbirine benzer ifadelerdir deriz. Öyle değil mi? Peki 2x ve 2y olsun. Sizce birbirine benzer midir? İki benzer terim midir? Çünkü değişkenleri birbirinden farklıdır. Aynı katsayıya sahip olsa bile bizim için önemli olan değişken. Değişkenleri birbirinden farklı. Bu bir elmaysa bu bir armuttur. Birbirinden farkı olan iki terimdir. Bir cebirsel ifadede içerisinde değişkenin aynı kuvvete sahip olan terimlerine benzer terimler denir. Gördüğümüz gibi 2x, 6x, eksi 3x ve x. Fakat gördüğümüzde 3a, a kare, 4b, 6 ve 5y'de bunlar benzer terimler değildir. Birbirinden farklı terimlerdir. Hem katları hem de farklı harflerle beraber sabit terim üzerinde birbiriyle aynı olmayan terimleri yazabiliriz. Bakalım. Arkadaşlar şimdi bir etkinliğimiz var. Bütün konuyu özetleyecek bir etkinlik. Puzzle tamamlayalım. Elinize 4 grup oluşturacağız. 15 dakikada süremiz var. Ve ben 4 gruba 4'er tane puzzle dağıtacağım. Gördüğümüz gibi bakın burada da resmi var, küçük bir resmi. Bir sayının 5 katının 7 eksiği diyor mesela puzzle'ımızın bir parçasında. Diğer parçasıyla bunları tamamlamaya çalışacağız. Ve bu küçük küçük 4 tane kare elde edeceğiz. Bunun için yönergemizi de bir okuyalım. Her bir puzzle parçası kesildikten sonra o ifadeye eşit ya da denk olan diğer parçaları birleştirerek puzzle tamamlanır. Öğrencilerimiz için hem etkili hem de eğlenerek yaptığı bir etkinlik olacağını düşünüyorum ve konunun pekişeceğini düşündüğüm için böyle bir etkinlik yapalım dedik. Şimdi etkinliğe geçelim. Şimdi arkadaşlar gördüğümüz gibi 4 tane ayrı ayrı puzzle'ım var. Bunlardan bir tanesini göstereceğim ve geri kalanını siz evde yapabilirsiniz. Mesela bu parçaya bakalım. Puzzle'ımıza baktığımızda ne varmış? Bir sayının 8 katının 3 fazlası diyor. Bir sayının 8 katının 3 fazlası. Bir sayı olarak biz ne kullanırız? X. Aynen öyle. X ya da A diyelim. Bir sayının 8 katı dediğimizde 8x ya da A olmaz mı? Ve ne diyor? 3 fazlası. 8. Aynen öyle. Bakalım. Nerede var? Burada var. Ne demişiz? 8x 8c artı 3. Bakın burada da c demişiz. Bakın puzzle'ları birleştirelim. Gördüğümüz gibi. Şurada bir tane daha bir puzzle'ımız var. Bununla birleşen. Bir bakalım ona. Ne demiş burada? C eşittir 2 için değeri ne olur? Buradaki ne demiştik? 8c artı 3 demiştik. Öyle değil mi? C yerine 2 koymamızı istiyor. 2 koyduğumuzda ne sonucu buluruz? 19. Bakalım doğru mu? Gördüğümüz gibi bir puzzle'ı tamamladık. Geri kalan puzzle'ların hepsini bu şekilde tamamlamanızı istiyorum. Herkese kolay gelsin arkadaşlar.